Geçmiş olsun hocam.
Ne diyeyim?
Verilmiş sadakamız varmış, ne diyeceğiz?
Öyle, orası öyle.
Allah beterinden korusun. Halimiz birazcık duman gibi ama parça parça dilimlenmiş ya resmen.
Evet, bu kadar olmamalıydı ya gerçekten. Çok yolun ortasındayız.
Yani bu Allah beterinden korusun. Nerede kaldığının çok önemi yok. Doğru düzgün bir yerde kalabildik ya. Önemli olan o yani.
Evet, evet. Şöyle bir yerdeyiz.
Simitçi. Taze taze simitlerim var.
Bu biraz fazla büyük ama.
<laughs> Şamrele gel simitçi. <laughs> Of. Of.
Aşağı inmeni istedi değil mi?
Yo vallahi billahi yoruldum ha.
Ama biz de bunları şimdi aşağı indireceğiz tekrar.
He, değil mi?
Yani karavana atalım mı bunları?
Ya. <laughs> Peki tamam atalım ya. <laughs> Oh, neyse. Üstümden yük kalktı.
Hı hı.
Bunlar geldi ya. Sıkıntı yok. Bunları arabaya indirelim şimdi.
Tamam.
Arabaya takacağım başka şeyler var.
Hmm.
Güncelleme yapıyorum. Yeni bir şeyler yaptırdım. Onları da götürelim. Bir su içeyim. Sonra gidelim arabaya.
Tamam hadi. Zor oldu mu?
Zor olmaz mı aşkım ya?
Evet.
Gördün işte.
Haklısın. Diğeri.
Taze taze.
Ya.
Taze bunlar.
Yapma.
Ay.
Ee, ben nasıl geçeceğim şimdi?
Onu da sen düşün, ne yapayım artık. Oraya geçerken düşünecektim. <laughs>
<laughs> Peki neyse. Tamam tamam, şaka yapıyorum ya. Geçerim ben.
Kıyamam, gel.
Peki diğerleri nedir?
Bunlar yeni cicilerimiz. Yeni plakalıklarımız.
Yaptırdın yani.
Yes.
<laughs> Hadi bakalım.
Niye yaptırdım?
Heh.
Gelibolu'dayken su doldururken arkadaki dubayı görmemişim.
Hı hı.
Motosikletin alt tarafında duruyordu plaka. O yüzden orayı görmediğim için kırıldı.
Hmm.
Kırılınca da plaka falan yamuldu. Yedek bir plaka yaptırdım. Hem onları hem üçüncü plaka olması gerekiyor.
Yapıştı.
Esas yerinde olması lazım. Olası bir şey de çevirmesinler diye yapmışken onları da yapayım dedim. Ama güzel oldu. Takayım şunları da aklımdan çıksın.
Güzel olur. Tamamdır.
Size söylediğim plakalık bu. Buradan dubaya vurduğum için bayağı yamuldu. Onu da mecbur gelene kadar elektrik bandıyla tutturdum. Şimdi çözelim yerinde. Sağlıklı bir iş olsun. Şimdi plakaları da yenileyince eski elimle düzgün bandrollü olanı da alt tarafa tekrar takıyorum. Gerçi hepsi orijinal plaka ama bandrollü olanı tekrar buraya takıyorum yani daha görünür yerde olacak. Anlaşıldı. Benim bunu silikonlamam gerekiyor. Yes.
Hı hı. Ben de baharatları toparlıyorum, tazeliyorum, yeniliyorum. Karavanı hazırlıyorum yani.
İyi. Bunlar kalsın arabanın içinde kuzum.
Kalsın ya, kalsın. Bunlar kalsın. Bak bir sürü işimiz var.
Yarın sabahtan gider lastikçiyle bir konuşurum. Eğer müsaitlik varsa gün içerisinde bir ara gidip taktırırız artık.
Tamam. Tamam, tamam.
Tamam.
Sonra da bir temizliğimizi yapalım. Olur mu?
İlla temizlik yani.
Ne yapabilirim? İki ay geçmiş bunun üstünden.
Evet arkadaşlar, günaydın. Şimdi gidelim lastikçiye, lastiklerimizin değişimini sağlayalım. Gitmeden önce size biraz anlatacaklarım var. Şimdi videonun başlangıcında anlatmadık ama size Gökçeada'dan dönerken çok şükür bir şey olmadı. Ne canımıza ne malımıza ama yolda gerçekten çok büyük bir tehlike atlattık. Sağ arka lastiğimiz yani patlamadı, havaya uçtu diyebiliriz aslında. Bunu niye yaşadık? Bunu şuna yorabiliyoruz. Arka lastiklerimiz biraz daha zayıftı. Ön lastiklerimiz bir buçuk yıllık falandı. Onlar değişmişti biz arabayı aldığımızda ama arka lastikler artık Zamanını doldurmak üzereydi. Şimdi öyle olunca arka lastiklerin hem zamanı geldi hem de araba yirmi gündür, yirmi beş gündür aynı yerde güneşin altındaydı. Güneşin altında kalmasını biz anlayamadık aslında. Niye yani güneşin altında kalınca bir sıkıntı olur mu? Bu kadar bu kadar büyük sıkıntı yaşatır mı bize? Biz bunu tecrübe etmediğimiz için yaşamak durumunda kaldık açıkçası. Gökçeada'dan ayrıldığımız günün sabahı benzinliğe geldiğimizde baktık havası çok düşük. Havasını doldurduk. kırk dörtlere düşmüş havası. altmış altmış beş, altmış beşten biraz daha yukarıya çıkartmış olabilirim. Yanlış olmasın. Havasını vurduk. Yola çıktık. Gayet güzel gidiyorduk. Malkara civarında bir anda araba sarsıldı. Yani uzun yıllardır araç kullanıyorum. Gerçekten kendimi bildim bile araç kullanıyorum ama bir arabanın bu kadar böyle bir bomlamayla yalpa yapacağını hiç aklıma getiremezdim. Çok şükür demek ki tecrübe kazanmışız bir yerlerde ki sıkıntı yaşamadan kendimizi sağ tarafa atabildik. Otoyolda, otobanın ortasındayız yani. Şimdi bazı arkadaşlar koyduğumuz ufak videoda yorumlar yapmışlar. Sağ olsunlar. Tabii ki kendilerince bildiklerini söylüyorlar ama şoför adam niye lastik değiştirmiyor? Şoför adam orada bir şekilde değiştirir, bir yolunu bulur falan. Tabii ki değiştiriyoruz. Değiştirmemek gibi bir durum yok. Ancak arabayı sağa çektiğimde motoru indirebilecek otoban gibi bir yerde yerimiz yok. Motor olduğu için de stepneye ulaşamıyorum. Malzemelerime ulaşamıyorum. Böyle bir handikap yaşadık biz de. Öyle olunca yol yardımı aramak zorunda kalıyorsunuz. Bu yüzden buna açıklık getireyim istedim. Yoksa lastiği değiştirip değiştirmemek çok dert değil. Yıllarca yollarda ne durumlarda kaldık, karda kışta kaldık vesairede kaldık. Bir sıkıntı yok. Sadece bunun açıklamasını yapayım istedim. Tabii ki bize ekstra maliyet. Ben ister miyim orada ekstradan bir para ödeyeyim, milleti çağırayım da gelsin de aman bana yardım etsin. Yani amme hizmeti yapmıyor kimse. Parasıyla yapıyor sonuçta. Ama orada yapabileceğimiz bir şey olmadığı için mecbur kalıp çağırıyorsunuz yani. Her neyse başımızdan böyle bir olay geçti. Şimdi o olaya istinaden öndeki lastiklerim iyiydi ama yeni lastikleri öne taktıracağım. Öndeki lastikleri de arkaya geçireceğim. Şimdilik böyle devam edeceğim. Zaten kar lastiklerimi sıfır almıştım. Yazdan kışa geçtiğimiz zaman onları değiştiriyor oluruz. Ha bu ara çok fazla lastikle uğraştık. Allah beterinden saklasın ama bir nazarlığınızı alırız. Yani bir maşallahınızı alırız. Yoksa nazardan yani yollarda başımıza gelmeyen kalmıyor. Çok da fazla konuşmak istemiyorum. Hadi gidelim şu lastikleri değiştirelim artık. Evet, lastikçimize geldik.
<laughs> Yakalandı. <laughs> Tabii direkt gelir gelmez Murat koşa koşa geldim. Çünkü evde duramıyorum. Karavanıma çok alışmışım gerçekten. <laughs> Tabii o arada Murat yokken ben ne yaptım? Gittim bir nazar boncuğu aldım geldim. Aynen, evet. Nazar boncuğumu da böyle işte buraları böyle kırmayı dökmeyi pek sevmiyoruz. O yüzden şöyle bir magnet şeklinde aldım. Tabii bunu da şöyle artık bizimle yol alsın, değil mi? Ama aslında e, sevgili Elif ablam, çok kıymetli Elif ablam bize vermişti yolda. Onun hediyesi bu. Kendi el emeği. Bu bizimle zaten yol alıyor. Ama bir tane daha artık siz dediniz ya bir alın artık falan deyince <laughs> biz de alalım dedik. Şimdi onu almış oldum Murat hazır yokken. Tabii bir yandan da eksiklerimizi giderdik. Evden bütün stoklarımızı tamamlıyorum. Bakliyatlarım kaldı. Onları getireceğim. Yataklarımızı hazırladık, temizledik. Ee, tabii burada yatakta şey e, yorganımı almam lazım. Yoğun bir kış dönemi kapıda. <laughs> Yorgansız çıkmamam lazım. Her şeyimizi hazırlayınca çıkarız. Ama annelerden de bir azar işittik. <laughs> Dediler ki kızım bu ne? Bir gidin bir şey yakın, bir tütsüleyin falan dediler. Şimdi öyle olunca babaannemin bana verdiği bir özellik otu var. Çoğunuz bilir. O özellik otunu getirelim Muratçım. Şurada şöyle bir yakalım. Değil mi? Onu da yapalım. Herkes yapıyor. Biz niye yapmıyoruz? Yapalım. Bence de yapalım onu. Ondan sonra e, ne yapalım? Her şeyimiz hazır olacak. Eşyalarımızı getirelim, yerleşelim ve yola çıkalım. Olur mu? Bir de Bir de ha bak bunu daha sonra daha sonra bir sonraki videoda belki anlatabiliriz. Şurada şurası var ya. Burası çok sade kaldı. Biz sadeliği seviyoruz ama orayı biraz hareketlendirmek istiyoruz. Bir iki böyle plan var kafamda. Ama siz de burayla ilgili eğer bir fikriniz varsa bize yazın. Hani şöyle yapın, şöyle şeyler takın falan derseniz öyle şeyler takıp böyle bir hareketlendirebiliriz. Evet, sadelik güzeldir ama biraz da hareketliliğe ihtiyacı var. Ee, şimdi arkadan bana bir hareketler yapıyor da. <laughs> Aboneliklerden bahsedelim. Evet. Abonelik. Arkadaşlar bize yazanlar oldu. Aboneliklerde para pul falan yok, öyle bir şey. Yani hani para getiriyoruz, işte basıyoruz, öyle bir şey yok. Kimi takip ediyorsanız onun herhangi kimse bastığınızda artık abone oluyorsunuz. Katıl butonuna basıyorsunuz. Bu yani. Diğer sosyal medya, sosyal medya hesapları da aynı şekilde, aynı harekette, yani bastığınızda sadece abone oluyorsunuz. Kimse para pul vermiyor. Onun dışında beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Bir yandan da tabii biz yola çıktığımızda <laughs> tabii güneş yedi seni değil mi? Biraz da beni yesin. <laughs> Şöyle geç diyor. Tabii bu arada e, aboneliklerinizi, beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Aynı zamanda dedim ya, biz şöyle aşağılara doğru gideceğiz. Akdeniz'e doğru gideceğiz. Çok uzun bir rotaya çıkacağız. O yüzden de İç Ege'den gitmeyi düşünüyoruz. Yani böyle Sakarya, Eskişehir, Afyon falan gibi gitmeyi düşünüyoruz. Eğer ki oralarda mutlaka uğrayın, işte şunu yiyin ya da şuraya girin dediğiniz bir yer varsa lütfen yazın. Çünkü sizin bildiğinizi biz de bilmek istiyoruz. O yüzden sevgiyle kalın, bizde kalın. Hoşça kalın.